Merhaba değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Hepinize Cevizli Bağ'dan selamlar, saygılar. Seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Merhaba değerli dostlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ta Büyükşehir Belediye Başkanı iken sık sık seçmen iradesinden bahsediyordu. Ancak son aylarda ülkemizde meydana gelen gelişmelerden ötürü seçmen iradesine saygı duyulmadığını söyleyenler var. Biz de Cevizli Bağ'da seçmenlerimize soracağız. AK Parti yöneticileri seçmen iradesine saygı duyuyor mu duymuyor mu? Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu abi? Erken seçim olsa
Ya erken seçim yani bilmiyorum, belki bir fayda kadar zarar olur yani. Korkmuyoruz biz.
<laughs> Fikrini söyleyeceksin.
<laughs> Doğru.
AK Parti yöneticileri seçmen iradesine saygı duyuyor mu duymuyor mu?
Yani,
Bu da geç korkak.
Emekliyim ya ha.
Peki Ekrem İmamoğlu'na siyasi baskı yapıldı diyen var, yapılmadı diyen var. Baskı var mı yok mu? Dün yine
Devamlı var, herkes görüyor daha dün.
Soruşturma daha toplandı bitmedi.
Var, herkes görüyor daha dün.
Soruşturma daha Efendim bu pazar günü bir cumhurbaşkanı seçimi olsa İmamoğlu ve Erdoğan son tura kalsa siz oyunuzu kime verirsiniz? Tamam. Türkiye'de güvenilir kurum ve kuruluş kaldı mı kalmadı mı? Kimisi artık kalmadı diyor, kimisi var diyor. Sizce var mı yok mu?
Türkiye'de işte herhangi bir şikayetim olduğu zaman CİMER'e başvuruyorum. Dolayısıyla orada
Güvenilir kurum var mı yok mu? En çok hangi kuruma güveniyorsunuz siz?
İşte Cumhurbaşkanlığına güveniyorum.
CİMER'e.
Evet.
Peki Ekrem İmamoğlu'na siyasi baskı yapıldı diyen var, yapılmadı diyen var. Sizce siyasi baskı var mı yok mu efendim? Dün yine soruşturma açıldı.
Şimdi onları ben de takip ediyorum da geçen yerel seçimden önce Ekrem İmamoğlu'nun şeyde Yalıköy'deki 3 tane binası vardı. Onları bir ay öncesinden Mart ayında seçim vardı. Şubat ayında başkasının üzerine aktardı. Orada ben işkillendim. Dolayısıyla
Ama zengin bir aile, inşaat yapıyorlar böyle, onlar bugün çıkmamış. Yani büyük bir aile İmamoğlu.
Evet, tarihini de biliyorum.
Olabilir.
Tarihini de biliyorum. Ben dediğim gibi 2000 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. O kendisi 2008'den sonra gelmiş. Benim siyaset hayatım da var. Geçmişlerini de biliyorum. İnşaatçı olduklarını da biliyorum da o hareket beni çok işkillendirdi. Ayrıca onun dışında
Efendim sorumuz o değil. İmamoğlu'na siyasi baskı var mı yok mu? Soru bu.
siyasi baskı yok.
Yani toplantıda soruşturma açılıyor.
Yani devletin yapmış olduğu hiçbir şeyde art niyet aramıyorum. Çünkü
Peki dün dedi ki 8600 İstanbul'da bilir kişi var, bize hep aynı kişi denk geliyor.
evet, onu da izledim. Takip eden birisi olduğu için tabii ki ismini falan da biliyorum da şu anda söylemek istemiyorum.
Satılmış belli, evet.
Evet, öyle bir şeydi. Yani devletin araştırmış olduğu bir şeyde art niyet aramıyorum. Devlet eğer araştırıyorsa...
Hep aynı kişi denk geliyorsa bir şüphelenmem gerekmez mi? Hep aynı kişi. Pazar günü sandığa gitsek İmamoğlu Erdoğan oy kime?
İmamoğlu abi ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Önünü
Haksızlık. Direktmen haksızlık abi. Öyle şey mi olur ya?
Kapatmak için açıyorlar.
Tabii önünü kapatmak için.
Daha dün toplantı devam ederken soruşturma açıldı.
Doğru.
Toplantı anında.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. İyi günler.
Gelin, merhaba. Çok teşekkür ederim.
Var tabii ki.
Var. Türkiye'de artık güvenilir kurum kuruluş kalmadı diyenler var. Var mı yok mu?
Yok.
Kalmadı.
Kalmadı.
Ekrem İmamoğlu'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu pazar seçim olsa İmamoğlu Erdoğan oy kime?
İmamoğlu. Ha, tabii ki olsun ama tarafsız olarak olsun. Tarafsız.
İmamoğlu hak etmiyor o zaman.
Hak etmiyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oyumuz şey İmamoğlu.
Erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen var.
Gerçekten.
Türkiye'de güvenilir kurum kuruluş var mı yok mu?
Valla
İktidar bitirdi diyenler var.
tahmin etmem hiç.
Kalmadı. İmamoğlu'na. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Şu anda, şu anda siyasi baskı değil ki, suç yaptıysa siyasi baskı yaparlar tabii ya.
Evet. Yok, dün dedi ki bana dedi açılan bütün
Yanlış
Onu bilmiyorum abi.
Ekrem İmamoğlu'na baskı var mı yok mu?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba, buyurun efendim. İhtiyacı var mı yok mu efendim?
Acil.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Kötü.
Neden efendim?
Emekli.
Bu ülkede.
Daha gelecek.
Kalmamış.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var çok. Çok hemen hemen.
Peki Türkiye'de güven açın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu pazar günü sandığa gitsek İmamoğlu ve Erdoğan. Siz oyunuzu kime verirsiniz?
Ben hırsıza oy vermem.
Peki İmamoğlu mu diyelim?
Hayır, ben hırsıza oy vermem.
Mu diyelim?
Hayır, ben
Bir seçim olsa İmamoğlu Erdoğan oy kime?
İmamoğlu, Erdoğan. Boş.
Boş. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence var.
Var. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim? Güvenebilir, bu kuruma %100 güveniyorum dedim. Bir kurum kaldı mı kalmadı mı?
Bilemeyeceğim.
Kararsız. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Olur mu?
Güveniyorsunuz. Ekrem İmamoğlu dün toplantı halindeyken bahse konutunda dava soruşturma açıldı. Siyasi baskı var mı yok mu İmamoğlu'na?
Onu bilmiyorum artık onları.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz?
Sağ olun. Bu pazar sandığa gitsek İmamoğlu Erdoğan.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Abi buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu pazar diyenler var. Sizce var mı yok mu?
Vardır da yoktur. Onu tam bilemem ki nasıl cevap vereyim. Vardır diyeyim.
Vardır. Ekrem İmamoğlu dün toplantı halindeyken soruşturma açıldı. Bir daha gitsek, bari baksana. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy verirsiniz?
Kesin İmamoğlu.
Buraya bak yok mu efendim?
Kesin var.
Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Bence kalmadı. Bütün kurumların, bağımsız kurumların içi boşaltıldı.
Boşaltıldı.
Evet.
Ekrem İmamoğlu dün toplantıdayken dedi ki bana hep aynı bilirkişi denk geliyor. Daha toplantı bitmedi. Siz oyunuzu kime verirsiniz?
Kimseye vermiyorum.
Neden?
<laughs> Hiç gerek yok.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş kaldı.
Nasılsın, iyi mi?
Efendim sık sık karşılaşıyoruz buraya geldiğim zaman.
Pendik'ten
Nasılsınız, iyi misiniz? Döner misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Acilen ihtiyaç var. Hemen şimdi.
Türkiye'de bağımsız kurum veya kuruluş var mı?
Ben ne?
Nasılsınız?
Ben iyi.
İmamoğlu ama tam dönmen lazım. Yüzümüz çıksın biraz güzel görelim. Buraya dön.
He, tamam.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ondan sonra o da bitti. O
Niye değiştin? İmamoğlu'na mı vereceksin?
Yok, onu da vermeyeceğim, onu da vermeyeceğim.
Kime vereceksin peki?
Valla atacağım, boş atacağım gitsin.
Boş. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Valla bilmiyorum ben o kadar kafam çalışmaz.
Tamam, Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı? Toplantıda soruşturma açıldı. Nasıl görüyorsun bunu? Baskı var mı?
Valla bilmiyorum ben onu pek
Teşekkür ederim. Efendim sormuş mu size?
Ben onu pek
Teşekkür ederim.
Sorduk mu size?
Tabii sordunuz da.
Tabii. İstanbul TV.
Şirketi
Bir ayakkabısı
Bizim evet anket şirketi yıllardır yapıyoruz. Yayınlıyoruz YouTube'da.
Tamam.
Nereye geçineceğim?
Doğru. Dayı soralım mı? Nasılsın?
İyiyim sağ.
Geçineceğim.
Doğru. Nasılsın?
İyiyim sağ.
Oturuyorsun.
Ben Kaynarca'da oturuyorum, hastaneye geldim.
Çok geçmiş olsun. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu'na seçim olsa İmamoğlu'na seçim olsa İmamoğlu'na Pazar günü sandığa gitsek İmamoğlu ve Erdoğan. Oy kim efendim?
Erdoğan.
Ne var da? Erken seçime gitsek İmamoğlu ve Erdoğan. Oy kim efendim?
Erdoğan.
Ne var da? İmamoğlu ve Erdoğan. Oy kim efendim? Ve Erdoğan. Oy kim efendim?
Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Türkiye'de güvenilir kurum kaldı mı kalmadı mı?
Yok.
İmamoğlu dün toplantı geldim. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Acilen ihtiyacı var.
Hemen seçim.
Acilen.
Türkiye'de güvenilir kurum, kuruluş kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı. Kesinlikle, kesinlikle.
Ekrem İmamoğlu dün daha toplantıdayken bilirkişiyi eleştirdi, soruşturma açıldı.
Açıldı.
Demokraside böyle bir şey var mı yok mu?
Demokrasi işlemiyor Türkiye.
Teşekkür ederim.
Bu pazar günü sandığa gitsek İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi ikisi de düşünmüyorum. Mecbur İmamoğlu'na vereceğiz.
İmamoğlu. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Olması lazım.
Hemen seçim. Türkiye'de güvenilir kurum veya kuruluş kaldı mı kalmadı mı efendim?
Kalmadı.
Bitti.
Evet, bitmiş.
Dün Ekrem İmamoğlu aynı bilirkişi bize denk geliyor. Eleştirdi. Daha kürsüde inmeden soruşturma açıldı. Hak ediyor mu etmiyor mu bunlar? Hapis
Sana doğrudur. Sana bir şey söyleyeyim. Şu anda iki tane başkan lider, iki tane parti liderleri şu anda içeridedir.
Evet. Öyle mi? Baskı var yani, siyasi baskı var.
Vallahi çok var. Her
İlk seçimde karşı karşıya gelseler İmamoğlu mu kazanır Erdoğan mı abi?
İmamoğlu kazanır.
Kazanır.
Kazan %100 kazanır.
O zaman Pendik'ten başkana selam.
Selam olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Merhaba.
Selam olsun.
Çok